Aşk, görmek midir? Dokunmak mıdır? Yoksa kilometrelerce öteden bir çöl rüzgarının getirdiği kokuda sevgiliyi bulmak mıdır? Aşk, yan yana olmak mıdır, yoksa can cana olmak mı? Tarih boyunca nice aşıklar geldi geçti bu dünyadan. Kimi dağları deldi, kimi çölleri aştı. Ama hiçbiri Yemen'in o kavurucu, o ıssız çöllerinde deve güden o garip çobanın aşkına benzemedi. Çünkü o, maşukunu hiç görmemişti. O sevgilisinin yüzüne bir kez olsun bakmamış, sesini bir kez olsun işitmemiş, elini bir kez olsun tutmamıştı. Ama onu görenlerden, onunla yaşayanlardan, onunla nefes alanlardan çok daha derin, çok daha yakıcı bir sevdayla sevmişti. Bu hikaye, mesafelerin aşka engel olmadığının, tam tersine aşkı harladığının hikayesidir. Bu hikaye, ben onu görmeden sevdim diyenlerin, imanını kalbinde bir kor gibi taşıyanların, Veysel-i Karani'nin hikayesidir. Eğer kalbiniz görmeden sevmenin o ağır ama tatlı yükü taşımaya hazırsa, gelin zamanı geriye, asr-ı saadetin o gül kokulu iklimine ama bu kez Medine'ye değil, Yemen'in kızgın kumlarına, Karen köyüne gidelim. Yemen, sıcağın taşları çatlattığı, güneşin merhametsizce yeryüzünü dövdüğü, gündüzü ateş, gecesi zifiri karanlık olan diyar. Karen köyü bu uçsuz bucaksız çölün ortasında unutulmuş, kendi halinde sessiz bir vahaydı. İnsanlar dünya telaşında, geçim derdinde, kabile savaşlarındaydı. Ama köyün dışında, vadilerin derinliklerinde develerinin peşinde dolaşan bir adam vardı. Üveys. İnsanların divane dediği, kimsenin ciddiye almadığı, yalnız, garip, kimsesiz Üveys. Üzerinde kaba yünden bir hırka, ayaklarında çöl dikenlerinden parçalanmış çarıklar, elinde bir asa. Ama gözlerinde, gözlerinde bu dünyaya ait olmayan bir derinlik, bir parıltı, bir başka alemin seyri vardı. O develerini güderken gökyüzüne bakar, rüzgarı dinler ve dudaklarından tek bir isim, tek bir dua dökülürdü. Medine, o nurlu şehir ve o şehrin sultanı.
Üveys, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı hiç görmemişti. Onun risaletini, onun getirdiği dini sadece kervancılardan, Yemen'e yolu düşen tacirlerden duymuştu. Bir gün bir kervancı Medine'de zuhur eden o son peygamberden bahsetmişti. Onun güzel ahlakından, onun yetimlere şefkatinden, onun getirdiği La ilahe illallah nurundan. O an o kervancının sözleri Üveys'in kalbine bir ateş gibi düştü. Sanki yıllardır aradığı, ruhunun ezelden beri tanıdığı, hasretini çektiği sevgili o idi. Üveys o günden sonra bir daha eski Üveys olamadı. Yemeden içmeden kesildi, geceleri uyku tutmaz oldu. Gündüzleri çölün en ıssız yerlerine çekilir, yüzünü kuzeye, Medine'ye doğru çevirir ve saatlerce ağlardı. Rüzgar eserdi, o koklar, bu rüzgar onun şehrinden geliyor, onun kokusunu getiriyor derdi. Kuşlar uçardı, selam söyleyin sevgiliye diye yalvarırdı. İnsanlar ona deli diyordu. Görmediğin birine nasıl aşık olursun ey Üveys? Tanımadığın birine nasıl böyle bağlanırsın diyorlardı. Üveys ise tebessüm ediyor, elini kalbine koyuyor ve göz görmez ama gönül görür. Siz onu gözünüzle arıyorsunuz. Bense onu ruhumla buldum diyordu. Aşkı geçen gün büyüyor, içinde sönmeyen bir volkana dönüşüyordu. Artık dayanılmaz bir hal almıştı. Her nefeste onu anıyor, her adımda ona gitmek istiyordu. Medine'ye gitmek, o gül yüzlü Nebi'yi bir kez olsun dünya gözüyle görmek, onun ayağının tozuna yüz sürmek, onun arkasında bir vakit namaz kılmak. Bu hayal Üveys'in cennetiydi. Ama bu hayalin önünde dağlar kadar büyük, çöller kadar aşılmaz bir engel vardı. İtaat, vefa ve bir imtihan. Üveys'in yaşlı ama çok yaşlı, gözleri görmeyen, bakıma muhtaç, elden ayaktan düşmüş bir annesi vardı. Babası vefat etmişti. Evin tek erkeği, tek direği Üveys idi.
Annesinin eli ayağı, gözü kulağı her şeyi Üveys idi. Onu yedirir, onu içirir, sırtında taşır, altını temizler, gece gündüz başucunda beklerdi. Annesi olmadan bir adım bile atamazdı. Bu ne büyük bir imtihandı ya Rabbi. Bir yandan alemlerin efendisine, Allah'ın Resulüne duyulan o yakıcı hasret, diğer yandan Allah'ın öf bile deme dediği, cenneti ayakları altına serdiği anneye hizmet. Üveys iki aşk arasında, iki ateş arasında kalmıştı. Geceleri annesi uyuduğunda damın üzerine çıkar, Medine tarafına bakar, yıldızlarla konuşurdu. Ey Medine'nin yıldızları! Siz onu görüyorsunuz, siz onun damının üzerine parlıyorsunuz. Ne olur benim selamımı da götürün. Deyin ki Yemen'de bir garip kulun var, hasretinden eriyor ama gelemiyor. Deyin ki ayağındaki pranga anasının rızasıdır. Gözyaşları sakallarını ıslatır, kumları çamura çevirirdi. Bazen dayanamaz, annesinin yanına gelir, anacığım derdi, sesi titreyerek. Bana izin ver, Medine'ye gideyim, onu göreyim, sadece bir kez göreyim, hemen döneyim. Vallahi durmam, billahi kalmam, yüzünü göreyim, geri geleyim. Yaşlı kadın oğlunun bu halini hisseder, onun yangınını bilirdi ama korkardı. Oğul derdi, ben kime kalırım? Gözüm görmez, elim tutmaz. Ya sen yoldayken ben ölürsem, ya sen gidip de dönmezsen, beni bu karanlıkta, bu kimsesizlikte bırakma. Üveys, annesinin bu sözlerini duyunca başını öne eğer, başım gözüm üstüne ana der, bağrına taş basar, o ateşle yanmaya devam ederdi. Günler ayları, aylar yılları kovaladı. Üveys'in aşkı azalmadı, aksine katlanarak büyüdü. Artık Yemen ona dar geliyordu, dağlar üzerine yıkılıyor, gökyüzü onu sıkıyordu. Ve bir gün annesi oğlunun bu haline, bu eriyişine daha fazla dayanamadı. Onun secdelerde hıçkıra hıçkıra ağlayışını, rüyalarında Resulullah diye sayıklayışını duyuyordu. Bir sabah Üveys annesinin hizmetini görürken yaşlı kadın oğlunun elini tuttu. O nasırlı, o vefalı eli öptü ve dedi ki, Ey Üveys, ey ciğerparem! Görüyorum ki sen artık burada değilsin. Bedenin yanımda ama ruhun Medine'de. Git oğul, git o çok sevdiğin peygamberi gör. Üveys inanamadı. Kulakları yanlış mı duyuyordu? Kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Ana, diyebildi sadece. Ana sen ne dersin? Annesi devam etti ama ciddiydi, sesi titriyordu. Bir şart koşacaktı. Öyle bir şart ki Üveys'in sadakatini, vefasını ve sözünün erliğini test edecek bir şart. Git oğul ama beni dinle, söz ver bana. Medine'ye varacaksın, peygamberin evine gideceksin. Eğer o evdeyse onu gör ve hemen geri dön. Ama eğer o evde yoksa sakın bekleme. Sakın onu beklemek için orada kalma. Hemen geri dön. Çünkü benim dayanacak gücüm yok, nefesim sayılı. Gelip de beni ölmüş bulmanı istemiyorum. Bu ne ağır bir şarttı. Bu ne zor bir yemindi. Gidecekti ama onu bulamazsa bekleme şansı bile yoktu. Ama Üveys için git izni bile bir mucizeydi. Söz ana, dedi. Vallahi söz, billahi söz. Evde yoksa yüzünü görmeden döneceğim, beklemeyeceğim. Hazırlıklar yapıldı. Birkaç hurma, bir matara su, sırtına eski hırkası. Ve yola düştü Üveys, Yemen'den Medine'ye. Dağlar, deryalar, vadiler. Normalde haftalar süren o yol Üveys'e bir an gibi geldi. Çünkü o yürümüyordu, o uçuyordu. Her adımda Allah diyor, her nefeste Muhammed diyordu. Güneş tepesinde kaynıyor, kumlar ayaklarını yakıyor, rüzgar yüzünü kamçılıyordu ama o hiçbirini hissetmiyordu. Onun hissettiği tek şey vuslatın heyecanıydı. Yaklaştıkça kalbinin atışları hızlanıyor, az kaldı diyordu. Az kaldı ey gönüllerin sultanı, geliyorum. Ve sonunda ufukta o nurlu şehir göründü. Medine, kubbeleri, hurmalıkları, kerpiç evleriyle İslam'ın kalbi. Üveys şehre girdiğinde sanki cennete girmiş gibi oldu. Havası başkaydı, suyu başkaydı, toprağı başkaydı. Her yer o kokuyordu. Sokaklarda yürürken bacakları titriyordu. Buraya o bastı diyordu. Bu havayı o soludu. Sorarak, arayarak Mescid-i Nebevi'yi ve hemen yanındaki Efendimizin hane-i saadetini buldu. O mübarek kapının önüne geldi. Kalbi göğsünü delip çıkacaktı. Eli titreyerek kapıya uzandı. O kapı ki meleklerin bile izinle girdiği kapıydı. O kapı ki vahyin indiği kapıydı.
Üveys nefesini tuttu ve yavaşça, edeple kapıyı çaldı.
İçeriden bir ses geldi. Hazreti Ayşe validemizin veya bir rivayete göre kapıdaki görevlinin sesiydi. Kim o? Üveys sesi titreyerek cevap verdi. Ben Yemen'den geldim. Adım Üveys. Allah'ın Resulünü görmeye, onun mübarek yüzüne bakmaya geldim. O içeride midir? Bir sessizlik oldu. Sonra kapının arkasından gelen o cevap, Üveys'in dünyasını başına yıktı. O cevap bir balyoz gibi indi yüreğine. Allah'ın Resulü burada değil ey yabancı. O orduyla birlikte sefere çıktı. Tebük veya başka bir sefer. Medine'de yok. Yoktu. O yoktu. Üveys olduğu yere yığıldı. Dizlerinin bağı çözüldü. Nasıl olurdu? Aylarca yol gelmişti. Çölleri aşmıştı. Hayatını, canını ortaya koymuştu. Tam kapısına kadar gelmişti. Ama o yoktu. Ne zaman döner? Diye sordu umutla, yalvararak. Bilmiyoruz dediler. Günler sürer, belki haftalar. Üveys'in beyninde annesinin o sözleri yankılandı. Eğer evde yoksa sakın bekleme. Hemen geri dön. İşte imtihanın en büyüğü, en yakıcısı, en ağırı buydu. Bir yanda kapısının eşiğinde durduğu, kokusunu aldığı, canından çok sevdiği peygamber. Bekle, diyordu nefsi. Bir gün bekle, iki gün bekle, gelir elbet. Görmeden gitme, bu kadar yolu boşuna mı geldin? Ama diğer yanda, o yaşlı, o gözü yaşlı anasına verdiği söz. Allah'a verilmiş bir söz, vefa, sadakat. Üveys kapının eşiğine kapandı. Gözyaşları Medine toprağını ıslattı. O an melekler bile bu sadakate, bu ızdıraba ağladı. İçeri girip bekleyebilirdi. Kimse ona git demezdi. Ama o sözünün eriydi. O itaatin zirvesiydi. Selam olsun ona, dedi hıçkırıklarla. Selam olsun o gül yüzlü nebiye. Deyin ki Yemenli Üveys geldi, kapısına yüz sürdü, seni bulamadı. Anasına verdiği sözü tutmak için ciğeri yanarak, kalbini bu eşikte bırakarak geri döndü. Ve Üveys arkasını döndü. O kapıya, o şehre arkasını dönmek, ölmekten daha zordu. Her adımda ruhu bedeninden çekiliyordu. Ayakları geri geri gidiyordu. Ama annesine verdiği söz onu boynundan çekiyordu.
Geldiği gibi o ıssız, o yakıcı çöllere vurarak Medine'ye veda etti. Görmeden geldi, görmeden gidiyordu. Vuslat başka bahara, belki de ebedi aleme kalmıştı. Üveys gittikten bir süre sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seferden Medine'ye döndü. Mescid-i Nebevi'ye girdiğinde durdu. Derin bir nefes aldı. Yüzünde tarifsiz bir tebessüm, gözlerinde bir ışıltı belirdi. Sahabeler şaşırdı. Ya Resulallah, ne oldu dediler. Efendimiz Yemen tarafına, güneye doğru döndü ve o meşhur, o tüyleri diken diken eden sözünü söyledi. Hissediyorum, Yemen tarafından Rahman'ın nefesinin kokusunu alıyorum. İnni elecidü nefeser Rahman min kibelil Yemen. Sahabe hayret etti. Yemen'den mi ya Resulallah? Kimdir bu? Efendimiz buyurdular. O Üveys'tir. Üveys el-Karani'dir. O beni ziyaret etmeye geldi ama anasına verdiği sözü tutmak için beni görmeden döndü. O beni görmedi ama ben onu görüyorum. O bana aşıktır, ben de ona. Sonra Hazreti Ömer'e ve Hazreti Ali'ye döndü. Onlara kıyamete kadar unutulmayacak bir vasiyet bıraktı. Sırtındaki hırkasını, o mübarek hırka-i şerifi çıkardı. Benden sonra dedi, bu hırkayı alın, Yemen'e gidin. Keren köyünde Üveys diye birini bulun. O, orta boyludur. Gözleri şöyledir, omzunda şöyle bir iz vardır. Onu bulun, benden selam söyleyin ve bu hırkamı ona hediye edin. Ve ona deyin ki, ümmetim için dua etsin. Çünkü kıyamet günü, Rebi ve Mudar kabilelerinin koyunlarının tüyleri sayısınca insan, Üveys'in şefaatiyle cennete girecektir. Yıllar geçti. Efendimiz Refik-i Ala'ya, yüce dosta kavuştu. Hazreti Ebubekir dönemi bitti, Hazreti Ömer halife oldu ve o vasiyeti yerine getirme vakti geldi. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali yanlarına Hırka-i Şerif'i alarak Yemen yoluna düştüler. Koca halife ve Allah'ın aslanı bir çobanı aramaya gidiyorlardı. Keren köyüne vardılar. Sordular, Üveys diye biri var mıdır? Köylüler şaşırdı. Üveys mi dediler dudak bükerek. O divaneyi mi ararsınız? O bizim delimizdir, çöllerde yatar, kimseyle konuşmaz, develerle gezer. Koca halife ve Ali o meczubu ne yapacak?
Tarif edilen yere, Arak Vadisi'ne gittiler. Üveys namaz kılıyordu. Develer etrafında otluyor, oysa secdede dünyadan kopmuş bir halde Rabbi ile konuşuyordu. Yaklaştılar, beklediler. Selam verip namazını bitirdiğinde karşısında İslam'ın iki devini gördü. Ama tanımadı. Siz kimsiniz dedi. Ben Ömer'im, bu da Ali dediler. Üveys irkildi. Ayağa kalktı, saygıyla eğildi. Müminlerin emiri Ömer mi? Resulullah'ın amcasının oğlu Ali mi? Hazreti Ömer gözleri dolarak sordu. Sen Üveys misin? Evet dedi. Ben o garip kulum. Hazreti Ömer emaneti, o mis kokulu hırkayı şerifi çıkardı. Bu, dedi, Resulullah'ın sana emanetidir. Bize vasiyet etti. Bunu sana vermemizi ve ümmeti için dua etmeni istedi. Üveys hırkayı görünce, o kokuyu alınca dizlerinin üzerine çöktü. Hırkayı aldı, yüzüne gözüne sürdü. Kokladı, kokladı, kokladı. Sanki o hırkada peygamberin sıcaklığı duruyordu. Sanki o hırka yıllar önce Medine kapısından dönerken yarım kalan vuslatın tamamlanmasıydı. Hıçkırıklara boğuldu. Ya Resulallah dedi. Sen ne vefalısın. Ben seni göremedim, kapından döndüm ama sen beni unutmamışsın. Sen bana hırkanı göndermişsin. Sonra Hazreti Ömer, bize nasihat et ey Üveys dedi. Koskoca halife bir çobandan nasihat istiyordu. Üveys dedi ki, ya Ömer, Allah'ı bilir misin? Bilirim elbet. O halde başkasını bilmesen de olur. Peki Allah seni bilir mi? Bilir elbet. O halde başkası seni bilmesen de olur. Ve Üveys o hırkayı aldıktan sonra insanların ilgisinden, övgüsünden korktu. Şöhret afettir dedi. Beni bırakın, ben Rabbimle ve sevgilimin hayaliyle baş başa kalayım dedi. Ve yine sırra kadem bastı. Kimse onun nerede olduğunu, nereye gittiğini tam bilemedi. Kimi dedi Şam'a gitti, kimi dedi dağlara çekildi. Ama bilinen tek bir gerçek vardı. O, aşkın en saf, en temiz, en beklentisiz halini yaşamıştı.
Görmeden sevmek ne zor, ne ağır ama ne yüce bir imtihandır. Bizler de onu görmedik. Bizler de onunla asr-ı saadette yürümedik. Onun arkasında namaz kılmadık, yüzüne bakıp sohbetine doyamadık. Ama biz de Üveys'in yolundayız inşallah. Görmeden sevdik. Adını duyunca gözlerimiz doldu. Ravzasını görünce yüreğimiz titredi. İşte Veysel Karani bize bir tesellidir. Bize bir müjdedir. Eğer onu görmeden, onun sünnetine, onun ahlakına, onun sevgisine sımsıkı sarılırsak, eğer Allah için vefa gösterir, ana babamıza, sevdiklerimize sadık kalırsak, belki bir gün, belki bir rüyada, belki de ahirette Havz-ı Kevser'in başında o bize de tebessüm eder. O bize de sizi görmeden sevdim kardeşlerim der. Ey Yemen'in garip çobanı! Ey aşıkların piri! Ey peygamberin nefesim dediği sultan! Selam olsun sana! Selam olsun senin o yanık yüreğine! Ve selam olsun seni rehber bilip sevgiliyi görmeden seven, onun aşkıyla yanan tüm müminlere. Allah o hırkanın manevi kokusunu bizim de üzerimize sindirsin. Vuslat ahirete kalsa da aşk ebedidir.